Dünyanın en popüler savaş oyunu Counter Strike'ın hikayesini anlatacağım sevgili arkadaşlar bugün size. Her şey hem Gabe Newell'ın hem de benim hayatımı değiştiren Half-Life'ın 98 yılında çıkmasıyla başladı.
Ha, hikaye başladı. Baştan sona izleyin.
Evet, çok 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 sağlam bir hikaye geliyor bu arada arkadaşlar. <laughs> Yılların deviremediği ve her gün daha da gelişip güçlenen Counter Strike'ı illaki hepiniz bir yerlerde duydunuz. Oyuncu olmayanlar bile Counter Dust muhabbetlerini bilirler. Peki bu oyun nasıl zamana meydan okudu, nasıl bir ölümsüz oldu ve bütün savaş oyunlarını yönlendirir hale geldi? Her şey Half-Life'la başladı dediğimde şaşıranlar olmuştur ama Gabe Newell Half-Life'ın üzerine dünyanın en popüler oyuncu platformu olan Steam'ı yavaş yavaş inşa etti. Hepsini çok güzel detaylarıyla birlikte anlatacağım bu videoda. Half-Life çıktığında devrimsel, inanılmaz bir oyundu. Yani uzaylılar istila ediyordu, oradaki silah teknolojileri hiçbir oyunda yoktu. İşte akıcılık, mekanikler, oynanış hiçbir oyunda. Hatta hikayesi çok detaylı, saatler sürüyor. O bile hiçbir oyunda yoktu. Onu da size çok uzun ve detaylı bir şekilde anlatacağım ama
Bu bir başka videonun konusu.
o yıllarda dünyayı kasıp kavuran Half-Life'ın Ricochet, Team Fortress, Opposing Force gibi onlarca modu vardı. Ancak aralarından bir tane mod dünya FPS tarihinde devrim yaratacak nitelikteydi. Klasik tek başınıza savaştığınız, işte milleti öldürmeye çalıştığınız oyun modlarının aksine bu modda hem takım arkadaşlarınızla oynuyordunuz, hem rehineleri kurtarmaya çalışıyordunuz, hem de bomba kurup bomba çözmeye çalışıyordunuz. Yani görev ve takım oyunu tabanlı bir oyun çıkmıştı. Bu bambaşka bir duyguydu. Bir anda Half-Life oynayan oyuncuların çoğu kankileriyle beraber strateji oluşturmak için Counter Strike'a geçmişti. Oyun efsane developerlar Minh Le ve Jess Cliffe tarafından geliştirilmişti. Oyun diyorum ama aslında Half-Life'ın bir modundan ibaretti. Yani aslında Counter Strike'a giriş yapmak için önce Half-Life'a giriyordunuz, sonra Change Game diyordunuz ve Counter Strike oyununu seçiyordunuz. Çok kısa zamanda Counter Strike modu öyle bir popüler hale geldi ki oyuncular o kadar keyif almaya başladı ki Valve'a mail yağmurları, forumlarda binlerce mesaj atmaya başladılar ve dediler ki sevgili Valve, bu modu oyun olarak çıkartacaksın. Valve talepleri duydu ve Kasım 2000'de Counter Strike'ı bir oyun olarak 1.0 sürümüyle beraber çıkarttı. Oyunun beta sürümünden yayınlanmasına kadar geçen sürede oyuna birçok silah sesi, bir sürü telsiz kaydı eklendi. Hatta yaşı yetip hatırlayanların kulaklarında şu sesler çınlanacak.
Anlaşıldı, tamam. Önden gelelim.
Counter Strike 1.0 4 yıl boyunca modlandı ve geliştirildi. 1.2, 1.3, 1.4 gibi sürümleri çıktı. Oyuncu kitlesi de günden güne arttı. Ama gözle görebileceğimiz artış en popüler sürümlerinden biri diyebileceğimiz ve hepimizin belki de oynadığı 1.5 sürümüyle oldu. 2002 yılında çıkan bu sürüm, ben de o zamanlar 12 yaşındaydım bu arada, hepimizin, o çocukların hepsinin okuldan kaçıp internet kafeye gitme sebebi oldu. O dönem oyunun zor yapısından dolayı rekabetçi bir kültür oluşmaya başlamıştı. İnternet kafede kurulan klanlar, işte kafenin en iyi VS oyuncusu kim diye yapılan minik turnuvalar, kafeler arası turnuvalar e-spor kültürünün aslında başlangıcıydı. Ardından 2003 yılında 1.6 sürümü geldi. Çok daha gerçekçi silahlar ve çok daha gerçekçi bir grafik sunuyordu oyunculara. CS 1.6 döneminde çok fazla turnuva yapılıyordu artık ve topluluk sunucuları diye bir şey başlamıştı. Yani internet kafenin dışına çıkıp online'daki insanlarla beraber kapışarak bolca rekabet edebiliyordunuz.
Her şey çok güzel giderken 2004 yılında Counter-Strike Condition Zero çıkmıştı. Fakat bu oyun Counter-Strike dinamiklerinin aksine eskisi gibi takımınızla savaştığınız bir oyun değil, hikaye tabanlı bir oyundu. Ama Valve aslında neyin içine girdiğinin farkında değildi. Tam 4 farklı şirketle çalışmıştı. Turtle Rock Studios, Ritual Entertainment, Gearbox Software ve Rogue Entertainment. Şimdi diyeceksiniz ki 4 farklı şirketle çalışmak nasıl oluyor? Valve ilk olarak Rogue Entertainment'la 2001 yılında oyunu yapmaya başladı. Bakın 2004'te çıkıyor diyoruz ama 2001'de <laughs> Rogue'la başladı. Ama şirketin maçası yemedi herhalde böyle ağır bir oyunu ve CEO bir ay sonra istifa etti. Ayrıldı şirketten. Bunun üzerine Valve Rogue Entertainment'tan vazgeçti ve hemen Gearbox Software'la anlaştı. Gearbox ne yaptı? <laughs> Onlar da oyunu zamanında teslim etmedi. Valve o anlaşmayı da iptal etti. Bu sefer Valve'ın hedefinde Ritual Entertainment vardı. Onlara da bir oyun yaptırdılar. Ama çıkan oyunu hiç beğenmediler ve çıkan oyuna Condition Zero Deleted Scenes dediler. Ve nihayet Turtle Rock Studios'la anlaşıldı. Şimdi bu kadar şirket değişince de oyun artık out of date olacaktı. Yani artık millet bekliyordu, zamanı geçecekti. Bir an önce oyunu çıkartmaları lazımdı. Bunun için de basit bir şekilde harita ve silahların görünüşünü değiştirip küçük bir hikaye yapmaya karar verdiler ve 3 yılın sonunda 2004 yılında Condition Zero çıktı. Condition Zero çıktığı dönemde çok sükse yarattı. Bayağı bekleniyordu ama o dönem işte Call of Duty'ler falan da çıkıyordu. Single player oyunu bir yere kadar oynayabildi FPS oyuncuları. Aslında şunu özlüyorlardı. Kanka sen sağdan bak, solu ben tutarım ya da işte birebir kapışalım mı, 5v5 oynayalım mı? Bu konuda oyun eksik kalınca bütün oyun eleştirmenleri, oyun dergileri tarafından düşük puan aldı ve işte Counter Strike'ın en büyük hayal kırıklığı olan versiyonu olmuş oldu aslında. Daha sonra multiplayer paketi eklendi ama artık iş işten geçmişti. Valve çok hırslı bir şirketti. Durmadı. Aynı yılda Counter-Strike Source'u çıkarttı. Tabi Source grafik anlamda devrimsel nitelikte özelliklere sahipti. Hatta bütün dünyadaki oyunların grafik motoru bununla beraber değişti diyebiliriz. Buna rağmen insanlar hala 1.5 ve 1.6 gibi eski sürümleri oynuyordu. Çünkü Source fiziğine henüz adapte olamamışlardı. Bunny, yürüme mekanikleri, eşya fizikleri gibi bir sürü farklı özellik vardı. Ve dünya genelinde oyuncu kitlesi 1.6'yı Source'a karşı daha iyi buldu ve kitlenin büyük çoğunluğu yeni oyuna geçmektense alışık oldukları oyunu oynamayı tercih ettiler. Valve çıkardığı iki oyunda da istediği tepkiyi alamayınca 8 yıl boyunca seriye devam etmedi. Çok kısa bölüp videonun sponsoru Battle Teams 2'den bahsedeceğim size. Daha önce zaten yayında bir kere oynamıştık ve bayağı güzel tepkiler almıştı. Oyun arayüzünden seslendirmelerine kadar tamamen ücretsiz ve Türkçe olan bir FPS oyunu.
Karanlığa yürüyenler her zaman olacak.
Oyun içerisinde çok sayıda farklı mod var. Bir taraftan bildiğimiz klasik bomba imha modu varken bir taraftan işte mutant modu var. Kolay headshot atmak istiyorsanız koca kafa modu falan var oyunda. Kapalı beta sürecinden beri oyun kendini geliştirmiş ve bu modların üzerine PvE modu da eklemiş. Yeni gelen içerikte arkadaşlarınızla beraber dünyayı istila eden varlıklara karşı savaşıyorsunuz. PvE içerisinde zindan, keşif, hikaye modlarını barındırıyor. Aynı zamanda %100 Türkçe dublajlı olarak da oynayabiliyorsunuz. Yani yeni bir macera arıyorsanız Discord'da arkadaşlarınızı toplayıp oyunun PvE modunu birlikte bitirebiliyorsunuz. Yeni oyunun özelliklerinden bir tanesi de birçok sistemde çok akıcı bir şekilde oynanabiliyor. Serverları Türkiye'ye kurmuşlar. Yani çok düşük pingle oynuyorsunuz. İşte İstanbul'da 5-15, Türkiye genelinde de 30 pingle falan oynuyorsunuz. Bu da güzel bir deneyim sağlıyor. Aynı zamanda açık beta'ya özel birçok hediye dağıtıyorlar. Mesela RTX 4080 sahibi bile olabilirsiniz yarışmalara katılıp. Onunla ilgili açıklamaları ve oyunun indirme linkini de aşağıya bıraktım sevgili arkadaşlar. Haydi videomuza devam edelim. Ve bu 8 yıllık boşlukta Counter-Strike Source'u konsollara entegre etmek istedi gidip ve Hidden Path'le anlaştı. Hidden Path konsola öyle güzel grafiklerle, öyle güzel mekaniklerle bir oyun yaptı ki Valve buna bayıldı. Aslında 2012 yılında ortaya çıkan oyun Counter-Strike Global Offensive'den başka bir şey değildi. Valve bunu görüyor, diyor ki dur dur orada yayınlamayalım. Biz bunu PC olarak yayınlayalım. Tabii on milyonlarca oyuncuyu başka bir oyuna geçirmek çok zor bir işti. Valve son projesinde gene oyunculardan boykot yiyor gibiydi. Hala 1.6'da çok fazla oyuncu vardı. Ama insanlar gene de CSGO'yu denemek istiyordu. Ve o dönem beklenmedik bir şey oldu. Dünyanın en iyi 1.6 takımlarından NIP yani Ninjas in Pyjamas CSGO'ya geçmeye karar verdi. Tabi geçerken de 1.6 ve Source dünyasının en ünlü ve en önemli isimlerini de yanında götürdü. Tek başlarına bütün turnuvaları domine ettiler ve üst üste maçlar kazanarak unutulmaz bir serüvene imza attılar. NIP'nin bu büyük dominasyonunu gören ve takımları hala 1.6'da oynayan büyük kulüpler NIP'ye bir dur demek için CSGO'ya geçti. Tabi işler böyle gelişince de dünyanın en önemli ve en büyük oyuncuları artık CSGO oynuyor oldu. Çok büyük ödüller için çok kaliteli oyuncular ölümüne kıyasıya rekabet ediyordu. Turnuva videoları internete düştükçe 1.6 oyuncuları, 1.5 oyuncuları, eskide ve geçmişte kalanlar da yavaş yavaş artık oyunu güncellemeleri gerektiğinin farkına vardı. E-spor sahnesi bir yana Valve oyuncular için CSGO'ya rütbe sistemini getirdi. İlk operasyon Payback'i hemen güncellemişti. Bununla beraber oyuna 7 tane harita ve operasyon rozetleri geldi. Ek olarak atölye haritaları tasarımcıları para kazanmaya başladı. Ardından Valve Arms Deal güncellemesiyle oyun sektörünün gidişatını değiştirecek bir özellik getirdi. Yani <laughs> hepimizin bayıldığı skinleri. Oyuncular bu güncelleme sayesinde kasa açıp silah kaplamaları elde edebiliyordu. Bu o kadar büyük bir güncellemeydi ki oyun sektöründe yeni bir kavram yarattı. Case opening diye. Kasa açma diye. Yıllar. Oyuna hem yeni haritalar geliyordu hem de birçok güncelleme geliyordu. Şubat 2014'te CZ75 adında bir otomatik pistol de geldi. CSGO durmaksızın getirdiği güncellemelerle, yeni silahlarla başarılı bir espor sahnesiyle beraber çok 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 güçlü bir oyun olmayı başarmıştı. Bunun yanında ilk defa anlık 200 bin oyuncuyla ortalama oyuncu sayısı rekorunu da kırmıştı. CSGO bırakın son umut olmayı önceki bütün oyunları ezip geçmişti. Bu esnada oyuna yeni güncellemeler de gelmeye devam ediyordu. Bravo, Phoenix, Breakout, Vanguard, Bloodhound gibi birçok operasyon eklenmişti oyuna. Bunlarla beraber oyuncuların ürettiği yeni iki atölye haritası olan Overpass ve Cache de oyuna eklenmişti. Sonra Valve tüm haritaları güncelleyeceği ve görsel olarak daha güzel hale getireceği bir yola girmişti. Train haritasını baştan aşağı restore etti. Her şey çok iyi giderken skandal haline gelen, oyuncuları çılgına çeviren bir silah güncellemesi geldi. 2015'te oyuna R8 Revolver isimli bir pistol geldi. O kadar güçlüydü ki zıplayarak ateş etmeniz durumunda merminiz bıraktığınız yere gidiyordu. Asla sekmiyordu ve AWP gibi yüksek bir hasar veriyordu. Yani oyuncunun gövdesine ateş etmeniz durumunda oyuncu direkt ölüyordu. Silah biraz gecikmeli çalışıyordu ama iyi oyuncuların elinde gerçekten 800 dolara bir AWP'ydi. Counter-Strike camiası forumlarda arızayı büyük yarattıktan 3 gün sonra Valve hemen silahı nerfledi ve oyuncuların kızgınlığını dindirdi. 2016'ya geldiğimizde Nuke baştan sona değişti ve Wildfire operasyonu geldi. Inferno haritası da baştan sona değişti. 2017'de herkesin göz bebeği ve ana vatanımız olan Dust 2 güncellemesi geldi. Dust 2 de baştan aşağı değişti.
Aga be. 21 Haziran 2018'de oyuna gelen panorama güncellemesiyle beraber oyunun arayüzü değişti, Source 2 elementleri eklendi, MP5 SD isimli yeni bir silah da geldi. Valve hiç durmadı, ardından hemen Danger Zone isimli bir Battle Royale modu yükledi oyuna. Ama oyunculardan gene büyük tepki çekti çünkü yaptıkları mod çok büyük bir haritaya sahip olduğu için FPS'ler yerlerdeydi. Bu arada FPS'iniz düşükse bilgisayar hızlandırma videomu izleyebilirsiniz. 2019'da Cache haritası restore edildi ve parçalanmış ağ operasyonu geldi. 2020'nin Mart ayında oyun ilk kez 1 milyondan fazla anlık oyuncuya ulaştı ve rekorları bir kere daha kırdı. Ardından Aralık ayında oyuna kırık diş operasyonu geldi. CSGO bu güncellemelerle büyümeye devam ederken tam 11 yıl sonra benim de çılgınlıkla beklediğim CS2'yi duyurdular. Duyurur duyurmaz da anlık 1.8 milyon oyuncuya ulaşarak rekorların hepsini alt üst ettiler Steam'da. Ve sonunda yıllardır büyük heyecanla beklediğimiz CS2'de bu video yayınlandıktan belki 1-2 hafta sonra herkese açık hale gelecek. Evet sevgili arkadaşlar, ilk hikaye serimizin sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz bir like'ınızı alırım. Counter Strike'ın hikayesini gördük. Bir Half-Life moduydu. Nereden nereye geldi? Dünyanın en önemli FPS oyunu. Ve Counter Strike 2 çıktıktan sonra da çok büyük patlamalar bekliyorum ben. Artık anlık 3 milyon oyuncu, 3,5 milyon oyuncu falan olacak. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Gününüz de güzel geçsin efendim.